Evet sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Cuma gününün karşılaşmalarıyla birlikteyiz. Ayın on sekizinde sizler için seçmiş olduğum iki tane karşılaşma var. Bu karşılaşmaları kombin yaparak bu programımızda değerlendirmeye çalışacağız. Tabii Cuma günü güzel geçerse hafta sonu biraz daha farklı karşılaşmalara gidebiliriz. Gerçi ben Cuma gününden itibaren videoları çekiyorum sizlere biliyorsunuz ama ben Cuma günü çok fazla mücadeleye girmedim. Zaten fikstüre baktığımızda sadece değinebileceğimiz dört tane karşılaşma var. Bu dört karşılaşma içerisinden sadece iki tane karşılaşmayı kombin şekline getirdim ve sizlere tavsiye etmeye çalışacağım. Tabii iki tane daha karşılaşmamız olacak. Onları da yine son derece detaylı olarak hakemsizsiniz nokta com üzerinde Perşembe gecesinden itibaren yayınlamaya çalışacağız. Zaten sizler de yorumlar kısmını gün içerisinde, yani gecede tekrardan kontrol ederseniz orada linki göreceksiniz. Bu hatırlatmayı yapalım. Tabii Cuma günü biliyorsunuz haftanın başlangıcı, sizlerden like'larınızı bekliyorum. Bu çıkarmış olduğumuz bilgilere göre tutabilir veya yatabilir. Bunu her zaman söylüyorum siz sevgili dostlarıma biliyorsunuz ama çıkarmış olduğumuz bilgiler yine çok güzel bilgiler diye düşünüyorum. Ben bir aksilik olmazsa, beklediğimizin dışında olaylar gerçekleşmezse ben kuponun da gelebileceğine inanıyorum açıkçası. Bir de dediğim gibi ikinci yapacağımız alternatif kuponumuzu hakemsizsiniz nokta com üzerinde yancısı olarak, bu kuponun yancısı olarak sizlere çıkarmaya çalışacağız. Editör arkadaşlarımızla birlikte güzel yazılar yazmaya çalışacağız. Tabii hafta içerisinde ayın on beşi ile on altısında biliyorsunuz herhangi bir video çekmedik ve ben arkadaşlarıma, katıl butonundaki sevgili arkadaşlarıma şöyle çerezlik karşılaşmalar çıkarmaya çalıştım. İndeks mücadeleleri dört taneydi. iki tane de kendi bildiğim, öne çıkardığım, e, takımlar vardı. O karşılaşmalar güzel bir şekilde geldi. Biri Montpellier Lyon mücadelesi, diğeri ise Everton Salford mücadelesiydi. İkisini kombin yapanlar mesela ikinin üzerinde bir kombinde kazanmışlar. Yani hafta içerisinde boş geçirmedik aslında ve şöyle genel tabloya baktığımızda altıda beş şeklinde ilerliyoruz. Östers maçında bir problem yaşadık. Orada da yine izledim, hafta içerisinde vaktimiz vardı. Trelleborg penaltı kaçırdı da o şekilde kaldı mücadele. Yoksa çok pozisyonlu bir karşılaşmaydı. Her ne kadar indeks olsa da gollü geçebilecek olan karşılaşmaları zaten biz tarayarak çıkarmaya çalışıyoruz katıl butonumuzda. Tabii yorumlamıyorum bu karşılaşmaları çok fazla izlemediğimden dolayı. Hafta içi zaman vardı, biraz izleme fırsatı buldum. Özellikle Volendam Nijmegen mücadelesini izledim mesela. Son dakikalarda mücadele alev aldı. Son dakikalarda atılan iki gol alev aldı ama maç genelinde zaten çok rahat üç buçuk dört buçuk üstü olabilecek bir karşılaşmaydı. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra hemen iki tane karşılaşmamızı sizlerle birlikte yorumlayalım ve bu karşılaşmaları kombin haline getirelim. iki kırk civarında bir kombin çıkacak. Sizler tabii ki kendi tercihlerinizle oynuyorsunuz. İsterseniz bu kuponu da Cuma günü değerlendirebilirsiniz. Like'larınızı gönderdiyseniz başlıyorum sevgili dostlar. Evet, Cuma günü saat yirmide oynanacak Yeni Malatyaspor Göztepe mücadelesiyle başlayalım. Şimdi ilk hafta değerlendirmelerini tabii ki de yapacağız sevgili arkadaşlar ama şunu söylemek gerekiyor. Göztepe ilk haftadan Denizlispor'a beş tane gol attı diye her karşılaşmasının gollü olacağı yönünde bir yargıya varamayız. Bunu zaten futbolu yakından takip eden değerli dostlarımız bilecekler. Objektif olarak değerlendiriyorum. Hem Göztepe'yi hem Beşiktaş'ı destekleyen biri olarak bu karşılaşmada ben Göztepe'nin mücadeleyi aslında kazanamayacağını anlatmaya çalışacağım. Neden? Şundan dolayı ve çıkardığım tercihi sizlere detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım mantık çerçevesinde. Sizler de katılıyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi Göztepe evet Denizlispor karşısında inanılmaz iyi bir futbol oynadı. Kimine göre inanılmaz iyi bir futbol oynadı? beş gollü bir galibiyet aldı. Doğru mu? Doğru buraya kadar. Ama mücadele izleyenler varsa Göztepe Denizlispor'a karşı kilidi nasıl açtı? Yani set hücumlarıyla mı açtı? Çok fazla boğarak mı açtı? Bilinçli hücumlarla mı açtı yoksa farklı bir şekilde mi açtı? İşte ben işin zaten buralarına çok fazla değinerek tahminlerimi yapmaya çalışıyorum. Eğer farklı bir fikirdeyseniz sizler de yorumlar kısmından zaten sizlerle birlikte de tartışıyorum ben. Güzel bir şekilde zaten işin güzelliği de burada. Şimdi Göztepe Denizlispor karşısında penaltı ile öne geçti. Bir pozisyon vardı. Penaltı oldu. Daha sonrasında sol taraftan kullanılan bir korner sonucunda Atınç'ın atmış olduğu bir gol var. Zaten mücadele bir anda iki sıfıra geldi. Yani Göztepe de bunu beklemiyordu aslında Denizlispor karşısında. E, Denizlispor da bunu beklemiyordu. iki sıfırdan sonra mücadele farklı bir hal aldı tabii ki de. Denizlispor çok fazla öne çıktı ve zaten mesela Tripic'in attığı gol de çok ekstra. Çok güzel bir gol tabii ki de, haftanın golü bence. Çok ekstra bir gol ama yani şöyle baktığınız zaman zaten Göztepe'nin atmış olduğu üç gol aslında Göztepe'nin de beklemediği tarzda goller. Bunlar her zaman futbolun içinde var. Bazen bu toplar girebilir, bazen bu toplar girmeyebilir. Yani bunları anlatmaya çalıştım. Onun dışında Yeni Malatyaspor mesela Karagümrük karşısında çok kötü bir futbol oynamış gibi gözüküyor ama aslında kötü bir futbol oynamadı Yeni Malatyaspor. Hemen sizlere özetleyeyim isterseniz. Yine karşılaşmayı izleyenler zaten bana katılacaktır. Karagümrük'ten çok daha fazla pozisyona girdi Yeni Malatyaspor ve zaten pas sayılarına baktığımızda, isabetli pas sayılarına da baktığımızda Yeni Malatyaspor'un mücadelede oldukça iyi oynadığını söyleyebiliriz. Tabii ki de sadece pas yapmak veya topu ayakta tutmak her zaman mücadele kazandırmaz. Bazen yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi iki ile oynayan takımlar, sadece maç boyu yüz beş veya yüz on pas yapan takımlar da mücadele kazanıyor. Yani bu futbolun içinde her zaman var, söylüyoruz ama Yeni Malatyaspor bu mücadelede efektifti. Yani pasif değildi. En azından bunu söyleyebiliriz. Tabii Hamza Hamzaoğlu'nun takımı her zaman biliyorsunuz iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarında kim olursa olsun ofansif oyun sergiler. O sistemde zaten sahaya çıkar. Bunu da e, belirtelim sizlere. Mesela şöyle bir not var Yeni Malatyaspor Karagümrük mücadelesiyle ilgili. yirmi birinci dakikada Adem Büyük'ün kaçırmış olduğu net bir gol pozisyonu var. Eğer o gol olsaydı maçın içindeki senaryo zaten farklı bir hal alacaktı. İşte belki Karagümrük o enteresan golü atamayacaktı. Orta şeklinde bir top geldi ceza sahasına ve top üst direğe çarparak gol olmuştu. Yani aslında yine çok fazla organize olarak atılmış olan bir gol değil. Sadece maçın gidişatına göre Yeni Malatyaspor'un problem yaşadığını söyleyebiliriz. Yani Yeni Malatyaspor bu mücadelede istediği futbolu aslında sahaya yansıttı. Ancak skor açısından baktığımızda kötü oynadığı söyleniyor. Bence iyi de oynamadı, kötü de oynamadı. Normal standartında oynadı ve deplasmanda nasıl oynanabiliyorsa o şekilde oynadı. Bana göre Yeni Malatyaspor. Tabii Yeni Malatyaspor Göztepe mücadelesiyle ilgili şunlar söylenebilir. Hemen sadete geliyorum kısa bir şekilde. Göztepe'nin bu mücadeleyi kazanma zorunluluğu yok. O yüzden diyorum mücadeleyi Göztepe'nin kazanmasını beklemiyorum diye. Neden yok? Zaten iç sahada bir galibiyet almışsınız. En farklı skorla hem de ilk haftada.
Bir mücadele kazanmışsınız hem de Denizlispor'a karşı, doğrudan rakibinize karşı diyebiliriz. Ve deplasmanda oynayacağınız oyun çok önemli. Defansif olarak çok önemli. Yani buradan alacağınız bir puan çok önemli. O yüzden ben İlhan Hoca'nın Hamza Hoca'ya karşı savunma yapabileceğini düşünüyorum. Maç boyunca savunma yapabileceğini düşünüyorum ama burada Yeni Malatyaspor'un skoru açmasını beklediğimden dolayı karşılaşmadan bir birlik bir skor beklentim var. Yani hem beraberlik bekliyorum. Maçın yorumuna gelirsek bunu söylemeye çalışıyorum. Maçın genel yorumundan bahsediyorum. Çünkü e, beraberlik oynayacak olanlar da olabilir. Benimle aynı fikirde olanlar. Bu mücadeleden bir birlik bir beraberlik bekliyorum ve Cuma günü sizlere çıkarmış olduğum kuponuma karşılıklı gol var şeklinde değerlendirme yaptım. Dediğim gibi mücadeleden bir birlik skorun çıkması çok normal. Çünkü Göztepe hem deplasmana beraberlik için gelecek bana göre, hem de duran topları bu sezon için de aslında Berkan'la birlikte iyi kullandığını görebiliyoruz. Özellikle ön direk organizasyonları ve arka direk organizasyonlarının Göztepe tarafından iyi yapıldığını en azından Denizlispor mücadelesinde gördük. O yüzden bir birlik bir skor çıkabilir görüşündeyim ben. Çünkü Yeni Malatyaspor'un pozisyona girmekte herhangi bir problemi yok. Sadece şanssızlık olursa ben bu mücadelede gol bulamayacağını düşünüyorum. Geçelim bir diğer mücadelemize, kuponumuzun ikinci karşılaşmasına. Lyon'la Nîmes oynayacak. Fransa Ligi'nden aldım karşılaşmayı. Tabii Rudi Garcia'nın öğrencileri artık bu karşılaşmayı kazanmak durumunda. Tabii kazanacak diye de doğrudan Lyon oynamak durumunda değiliz. Ya da Lyon mücadeleyi artık kazanmak zorunda diyerekten doğrudan Lyon kazanır şeklinde herhangi bir yorum yapmayacağım. Şöyle bir yorum yapacağım. Nîmes tarafından başlayarak ben bu karşılaşmayı değerlendirmeye aldım. Belki sizler de Nîmes'e hakimsinizdir. Benim gibi düşünüyorsunuzdur. O yüzden karşılaşmayı yapacağım tahminde bana hak verebilirsiniz. Şimdi Nîmes'e baktığımız zaman mesela geçtiğimiz hafta Rennes galibiyetini de değerlendirdik. İşte sistemde doğrudan iki aldık. Normal kuponumuzda sıfır iki çifte şans almıştık. Evet ama maçın yine kırılma anları var. Özellikle Rennes gibi bir takıma karşı bulmuş oldukları golleri ayrı bir kenara koyuyorum. Net pozisyona girebildiklerini görebildik. Zaten sezonun başından itibaren Nîmes'in nasıl futbol oynadığını yine Fransa Ligi'ni yakından takip edenler bilecekler. Özellikle ofansta herhangi bir problem yaşamayan bir takım Nîmes. Öne çıkan takımlara karşı da çok fazla etkili olan bir takım. Şimdi zaten Lyon bu mücadelede nasıl bir futbol oynayacak? Mücadeleyi madem kazanmak istiyorsunuz, öne çıkacaksınız belli bir süre sonra. Yani Dijon maçında mesela nasıldı? Biz altta bir Lyon galibiyeti bekliyorduk ama ilk yarıda mesela tam on bir tane pozisyona girdi Lyon. Yine aynı şekilde iki farkı yakalaması gerekiyor ki mücadeleyi kazanabilsin. Çünkü Lyon da bunun farkında. Rudi Garcia da bunun farkında. Neyin farkında peki Rudi Garcia? Takımı öne geçtiği zaman skoru tutamıyor. Yani özellikle bu Şampiyonlar Ligi temposundan sonra yapılmış olan kısa aranın ardından, kısa tatilin ardından hemen ligin başlaması Lyon'a çok fazla yaramadı. O yüzden ben deplasmanda Nîmes'in golünü bekliyorum. İsteyenler mesela Nîmes sıfır buçuk gol üstü şeklinde de değerlendirebilirler. Ekstra bir yorum getireyim isterseniz ama maçın genelinde zaten ben Lyon'dan da goller beklediğimden dolayı iki birlik veya iki ikilik bir sonuç çıkabilir diye düşündüğümden dolayı maça iki buçuk gol üstü tercihinde bulundum.
bir elli beş gibi güzel bir oranı var. Dediğim gibi bu nedenler çerçevesinde mücadeleyi değerlendirdim. Yok arkadaş Lyon iki tane atar yatar diyenler varsa karşılaşmayı isterlerse Lyon galibiyetiyle değerlendirebilirler. Onlara herhangi bir şey demiyorum ama ben tehlikeli olabileceğini söylüyorum, uyarıyorum kendim naçizane. İki karşılaşmayı bir araya getirdiğimizde dediğim gibi iki kırklık bir oran çıkacak. Şöyle hemen özetleyelim. Yeni Malatyaspor Göztepe mücadelesi karşılıklı gol var ve Lyon Nîmes mücadelesi iki buçuk gol üstü şeklinde. İkisinin de oranı bir elli beş. Ben cuma günü ana kupon olarak bu mücadeleleri öne çıkarıyorum ve bir ikilim daha var. Yine bölümün başında söylemiştim. Onları da yine detaylı şekilde sizlere yorumlamaya çalışacağım. Bu videoda isterseniz kısa bir şekilde mesela yorumlayacağımız Bayern Münih Schalke mücadelesinden bahsedelim. Şu yorumlar geliyor genelde son dönemde böyle bir e, furya da var. Bu tarz yorumlar da geliyor. İşte herkesin bir oynadığı maça ben bir oynamıyorum ya da iki buçuk üstü oynadığı maça iki buçuk üstü oynamıyorum şeklinde. Tabii ki de siz e, Nikaragua Ligi'nden gidip herkesin bir oynadığı maça iki de oynayabilirsiniz ya da herkesin bir oynadığı Galatasaray mücadelesine iki de oynayabilirsiniz. O sizin takdiriniz ama siz herkesin oynadığı maça bir oynamadığınızdan dolayı o maçın bir bitmeme ihtimali yok. Yani o maç zaten sezon genelinde de yüzde yetmiş yüzde seksen şekilde bir bitiyor, emin olun. Yani bu Bayern Münih Schalke mücadelesinde de farklı bir tercihe gideceğim diye kendinizi kasmanıza gerek yok. Çünkü eğer futbolu da biliyorsanız Schalke Wagner'le birlikte devam ediyor ve savunmayı iyi yapabilen bir teknik direktör değil Wagner. O yüzden biz de buna göre bir tercihte bulunacağız ve tabii ki de gollere giderek bu mücadeleyi yorumlayacağız. Yani Bayern Münih Schalke sıfır dört mücadelesine gidip de iki buçuk gol altı oynayacak halimiz yok. Yani fark yaratalım diye bir şeyler yapmaya çalışmıyoruz. Tabii ki de sürpriz olabilecek haftaları değerlendirmeye çalışıyoruz veya gollü beklenen mücadelelere golsüz de mesela zaman zaman alt şeklinde değerlendireceğiz ama hepsi bir nedene bağlı. Yani şu anda herhangi bir neden yok. Onu zaten hakemsizsiniz nokta com üzerinde yazacağız sizlere. Sadece böyle mesajlar geldiğinden dolayı işte iki üç tane mesaj gelmiş. Genel olarak baktığımda videolarımızın altına geçen haftadan itibaren baktığımda böyle yorumlar da gelmiş. Ben çok fazla yorum yapmak istemedim. Sadece burada kırk beş saniye üzerinde konuşmak istedim. Onun dışında Getafe ile Osasuna bir mücadele oynayacak La Liga'da. Bu mücadeleyi de enine boyuna ben değerlendireceğim. Tüm formasyon detaylarıyla, haberleriyle birlikte, karşılaşmayla birlikte hakemsizsiniz nokta com üzerinde karşınızda olacağız. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Cuma günü yapacağınız kuponlarınızda hepinize bol şanslar diliyorum. Like göndermediyseniz desteklerinizi de bekliyorum. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.